Merhaba arkadaşlar. Roblox silindiği için Türklerde bugün araba oyunu oynayalım dedik arkadaşlar. Geliyoruz arkadaşlar oyuna. Bakın girdik. Gördünüz mü arkadaşlar? Bu şifreli bir deneme. Minecraft bu atla. Atladık arkadaşlar. Güzel mi? Bakın ses de geliyor. Gördüğünüz gibi benim arabam böyle arkadaşlar. Ne güzel ev ama değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar reklam bu. Arkadaşlar reklam bu. Reklam. Başladık. Ve ha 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 ha. Ha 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 ha. Ana, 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 ana. Tamir et, tamir. İşte budur. İşte budur. Tamam, 4 metre yakında. Uhu. Hayır. Hayır. Ay arkadaşlar. O neydi öyle? Tamam. Arkadaşlar buradan gidiliyormuş. Ben de buradan gideceğim. Trafiklere uymazsak arkadaşlar yani çok şey olacak. Oyun biter arkadaşlar yani. Uuu. Ay yine. Yok bir şey olmadı. Oh! Oh! Ana! O neydi öyle? Uçak kaçıracağız arkadaşlar. Uy. Uçağı kaçırmışız bile. Arkadaşlar hemen yetişmemiz lazım. Ay. Tamam. Ve arkadaşlar şuradan geçelim. Like atın arkadaşlar. Düşeceğiz, düşeceğiz. Kanka selamünaleyküm. Ha benim yorum buradan. Kanka. Ha buraya park edeceğiz. Arkadaşlar.
Ana araba parçalandı. Abi buradan gideceğim. Ana araba parçalandı. Arabalar yamuk gidiyor. Ana araba bozuldu. Arkadaşlar böyle bir yol olduğu için like atın arkadaşlar. Hemen like atın. Oy ay arkadaşlar. Aa, oy. <laughs> Arkadaşlar bataklığa gidelim mi? Bataklık yolu. Arkadaşlar reklam geldi. Arkadaşlar reklam Bumblebee. Ne kadar uzun bir reklam ama. Uy araba kırılmadı. Ve arkadaşlar, siz bu oyunu biliyor musunuz? Ben biliyorum valla. Arkadaşlar hadi. Oy! Ana! Ana düştüm. Araba kırılacak. Evet buradan. Ana! Ana dağa çıktım. İşte çıkamıyorum buradan. Heh. Arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Kaydırdım. 9 saniye buradan gideceğim. Anne! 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 O ne böyle? Parkur yapıyor. Anne bu parkura benzemiyor. Ah! Ah! Arkadaşlar like. Ha bu arada like attığınız için lütfen bir de beğenin arkadaşlar. Kalp atın. Kalp atın. Ana bu. Buradan gideceğiz. Şöyle yapacağım değil mi? Lan.
Lan! İşte. Arkadaşlar şu taraftan gideceğiz. Bu tarafa kayıyoruz ama bu taraftan gideceğiz. Çünkü yol öyle gösteriyor arkadaşlar. Ana düşüyoruz. Arkadaşlar düştük. Şöyle yapacağım. Ana tekrar şöyle yapayım. Arkadaşlar şuradan gideceğiz. Arkadaşlar. Hayır. Düştüm. Hiç doğru yolla gitmiyoruz arkadaşlar. Abi. Abi. Düşüyorum. Ana. Ana düştüm. Düşmedim arkadaşlar. Hadi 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 hadi. Bas gaza. Hadi. Ana. Lan. Aa. Oy, reklam çıktı. Reklam çıktı arkadaşlar. Ama biz geçeriz oğlum. Bak zirvemiz orası. Benim oraya çıkmam. Ana şuradan. Yol burayı gösteriyor. Ah. Abi. Ve ha ha ha. Düşeceğim, düşeceğim, bas gaza. Düşeceğim. Hem gece oluyor arkadaşlar. Fare yok. Hayır. Arkadaşlar. Tamam. Kayıyoruz. Ve hu hu. Arkadaşlar. Buradan gidiyoruz. Ve hu işte budur. Arkadaşlar. Önemli olan bizim bu önemlimiz değil. Önemli olan bizim hayatta olmamız. Ay arkadaşlar.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Hayır. Arkadaşlar, kamerayı değiştireceğim. Hayır arkadaşlar. Hayır, direksiyon çevir. Oğlum. Oğlum. Kalık. Yani şu tarafa git. Arkadaşlar. Şimdi böyle gidiyoruz. Ve oho, işte bu. İşte 192. Bu kadar gitmek yasak biliyor musun arkadaşlar? Ve hayır arkadaşlar, az önce çok tehlikeli bir şey yaptık. Hayır. Oy arkadaşlar. Arkadaşlar. Ay arkadaşlar, kamerayı değişti. Arkadaşlar. Hemen burada like atın arkadaşlar. 50,5. Oy. Bizim oyunumuz arkadaşlar bu. Hayır. Hayır. Kaldım. Ve hu hu. Tamam. Artık bunları yakma. Heh. Tamam. Tamam. Şimdi böyle. Böyle gideceğiz arkadaşlar. Ana, kaza yaptık. Kaza yaptık. Kaza yaptık arkadaşlar. Tamam. Uhu. Ana. Ana. Hayır. Ana. Kırıldı. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Buradan gideceğiz. Heh. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Vay, az kalsın gidecekti. İşte budur. İşte budur. İşte kilometrem. Ana! Ana!
Arkadaşlar. Arkadaşlar buradan gidecektik. Uhu, işte burada. İşte burada arkadaşlar. Ana, ana araba kazası. Ana araba kazası. Hayır, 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 hayır. Hayır. 3D'ye getireceğim. Hayır, düştük. Arkadaşlar düştük, düştük. Ve düştük, düştük, düştük. Düştük arkadaşlar. Arkadaşlar yardım edin. Tamam, buradan. Anladım, oradan yol gidilmiyor. Hadi. Tamam. Arkadaşlar. Anne Minecraft arkadaşlar, biliyor musun? Ben de biliyorum valla. Şalterle kapatmış çocuk. Çok iyi ev arkadaşlar. Arkadaşlar çok iyi ev. Hayır. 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 Uhu. Uhu. Hayır. Hayır.
Ay, arkadaşlar sesim kesildi az önce. Özür dilerim. Çünkü burada şarkı çalıyordu da şarkıyı sevdiğim için bırakmadım. Ah. Hı, hı. Ay. Böyle yapacağım. Şuradan geç. İşte budur. Ve şuradan gidelim arkadaşlar. Bu yolumuz buradan arkadaşlar. Yoksa öleceğiz. Ve hayır! Düştük. Arkadaşlar denizin içine düştüm. Resmen denizin içindeyim. Bir de boğuyoruz. Ve şurada. Oy, çok hızlı gidiyoruz arkadaşlar. 100 metre. Uy. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim de oradan böyle bir video çekiyorum. Ana. Ve şöyle gideceğim. Ve buradan. Ay yine ya. Arkadaşlar. İşte benim oynadığım oyun buydu. Biliyor musun aslında? Ay çok güzel oyun. O oyun içine bak abi. Ay Mabe. Arabanın markası Mabe. Mabe diye bir marka işte. Var sana. Ben de bu oyun var arkadaşlar ama oynamayacağım. Çünkü video çekiyorum. Lan! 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 Bu taraftan. Arkadaşlar benim yolum bu taraftan. Oradan ben bu taraftan gidiyorum arkadaşlar. Bu oyunu oynayanlar aranızda varsa abone olun, tamam mı arkadaşlar? Bu oyunu oynayanlar abone olsun. Bir de beğensin.
Aa, hayır. Eski mahalleme döndüm. İşte orada. Oy, kaza. Araba kazası. Araba kazası yaşadık arkadaşlar. Ah. Ah. Ana. Ana. Ah. Güzel içecek. Ve aç finalı. Ve işte budur. Hayır. İşte budur. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Bu taraftan arkadaşlar. İşte budur. Arkadaşlar, arkadaşlar. Arkadaşlar bölümümüzün son bölümünde bitiyoruz. Bitiyoruz arkadaşlar. Video bitti.
Bana mı diyorsun anne?
Video bitti, video bitti.
Tamam annem, ben ona bakmıyorum. Ben su şişesi arıyorum anne.
Ben hiç görmedim. Arkadaşlar bitiriyoruz artık. 28.